Herkese merhabalar, ben Sevgi, kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten şu an çok garip hissediyorum ve çok tuhaf geldi şu an bu şekilde kamera karşısına geçip konuşmak. Hatta öncesinde kendime notlar almıştım. Ee, söyleyeceklerimi <laughs> unutmayayım, şuralarda es verirsem şu şekilde devam ederim diye. Ama e, tam olarak kayıt tuşuna basmadan önce bunu yapmaktan vazgeçtiğime karar verdim. E, bu benim için bir yeni yıl hoş geldin videosu olacaktı. Ama bu tarz videoların içeriği genelde yeni yıla dair hedefler, işte yapmak istedikleriniz, başarmak istedikleriniz. Benimkisi birazcık daha bir harmanlama videosu gibi olsun istedim. Çünkü geçtiğimiz yıl çok fazla aktif olamadım. Ve istatistiklerime baktığımda sadece tek bir <laughs> video paylaşmışım kocaman bir sene boyunca. Bunda birazcık elbette yakından takip edenler biliyorlar. E, aslında evet, Instagram tarafında daha aktif kalmaya çalıştım bu geçtiğimiz sene boyunca. Ee, bir doğum süreci yaşadım ve hani hayatınıza bebek geldiğinde bir duraklama süreci elbette oluyor <laughs> diye düşünmeyin. Benimkisi çünkü birazcık bebekten kaynaklı değildi açıkçası. Çünkü gerçekten çok yoğun bir şekilde çalışmaya devam ettim. E, çünkü ben çalışmayı gerçekten çok çok seven bir insanım. Ve çalışmak beni çok motive ediyor gerçekten. <laughs> Ve bebeği aslında bu süreç içerisinde ben e, uyumlatmaya çalıştım diyebilirim. Doğum yaptıktan <laughs> sonrasında, hatta doğuma girerken bile en son elimde böyle telefonla falan e, girdim. Ve doğumdan sonrasında da bizim <laughs> neredeyse hani koca bir kışımız, evimizin çok yakında bir Starbucks var. Starbucks'ta beraber geçti <laughs> diyebilirim size. Çünkü bebek dışarıda çok daha rahat uyuyor. Ben böylece maillerime daha iyi konsantre olabiliyorum. İşleri daha yakından takip edebiliyordum açıkçası. Buraya ağırlık verememe sebebim bütün bu olanların dışında çok da fazla aslında yansıtmadım. Çok daha farklı iş yüklerine sahip olmamdı. Yani aslında şöyle diyebilirim. Siz Kokluyorum tarafını, kendi parfüm markamı biliyorsunuz. Bunun haricinde çalışmakta olduğum başka bir iş planlaması daha var. Ekstra zaten sosyal medyada başlı başına bir iş aslında günümüzde baktığınızda. Yani üç farklı iş adapte olmaya çalışıyorum. Üstüne bir de bebek. Açıkçası e, ciddi anlamda yoğun bir tempo içerisinde ben yine çalışmaya devam ettim geçtiğimiz sene boyunca. O yüzden bu sene daha belki slow down olabilirim demiyorum. E, kendime dediğim gibi hedefler <laughs> koymaktan açıkçası birazcık vazgeçtim. Daha akışın içerisinde yaşamayı hedefliyorum. Belki bunu söylemek bile başlı başına bir hedef olabilir belki de.
Benim için iki bin yirmi beş <laughs> dileği ve isteği bu. Bu videoyu da aslında çekmek için bence bayağı bir geç kaldım. <laughs> Çünkü iki bin yirmi beş videosunu insanlar çekeli çok oldu. Ama çevremde kendim dair şunu fark ettim. Birçok insan hala yeni yıla henüz tam olarak adapte olabilmiş değil. Ben de onlardan birisiyim aslında. E, o yüzden bence bu videoda çok da fazla yadırganmaz diye düşündüm açıkçası çekmeye başladığımda. Ve hem kendime bu da küçük küçük hatıralar bırakıyor oluyorum. Bir de zaten biz geçtiğimiz yıl başında da yurt dışında olduğumuz açıkçası böyle video karşısına geçip konuşma gibi bir vaktim zamanımda olmamıştı yine. Daha önce planlı olan bir seyahatten kaynaklı. Ee, nasıl geçti derseniz iki bin yirmi dört evet güzel geçti. Yani nasıl kötü diyebilirim ki zaten Linoş katıldı hayatımıza. Ee, <laughs> başlı başına bu bile güzel olması için e, harika bir sebep. Ee, diğer taraftan hayatımda farklı şekillerde ilerleyen başka yollar edindim. Dediğim gibi kokluyorum haricinde devam ettirdiğim işlerde de daha global bir yola girdik diyebilirim. Daha global bir yola girdim diyebilirim. Ee, daha fazla işte belki gitgeller olabilir. Bu hayatımda belki bir değişikliğe doğru ilerliyor olabilir. Bilmiyorum, yani şu anki önümdeki süreci de bilmiyorum açıkçası. Orada kocaman bir <laughs> belirsizlik ve soru işareti var diyebilirim size. Zaten süreç içerisinde hep beraber görüyor olacağız. Yine sizlerle muhtemelen paylaşıyor olurum. Bunun haricinde e, kokluyorum yine çok güzel hedeflerde ve e, ilerledi. Ah, bu cümle güzel olmadı. <laughs> Kokluyorum güzel bir şekilde ilerlemeye devam etti. İşte daha büyük e, markalarla, firmalarla işbirliği yapar olduk. Bazılarını yine sosyal medyadan <laughs> sizlere duyurma şansım oldu. E, büyük bazı A V M'lerin e, ortam kokularıyla alakalı tasarımlarını, e, işleriyle alakalı bir yüklenici görevi üstlendik. Bununla alakalı yoğunluklar vardı elbette. E, yani <laughs> hep baktığımda bu sene benim için çok iş geçmiş açıkçası. İş ve bebekle alakalı dengeyi kurdurmak. Hani kendime bir vakit ayırmışlığım bile olmadı açıkçası. İş, işten kalan zamanda bebek, bebekten kalan zamanda iş. Yani hep bu şekilde geçti diyebilirim, bir yirmi dört saatlik döngü. Umarım yeni yıl hepimiz için çok daha güzel olur. Benim için de, sizler için de. Ee, ama hedef dersek şunu kesinlikle bir hedef diyebiliriz bence. Burada gerçekten çok daha fazla aktif olmak istiyorum YouTube'da. Çünkü YouTube benim için olmazsa olmaz bir dünya. Instagram'da evet paylaşım yapıyorum ama Instagram'da da aslında YouTube sayesinde varım. Çünkü benim için başlangıç noktası burasıydı ve buradaki kitlem benim için gerçekten bu anlamda çok özel. Çünkü beni ilk onlar keşfettiler. Sizlere de böyle sanki çok haberdar vermeyerek haksızlık yapmış olduğumu düşünüyorum. Bir anlamda da o yüzden bu videoyu da <laughs> çekmek ve sizlere de güncellemek istedim.
Ben de durumlar böyle. Umarım sizde de durumlar e, iyi geçiyordur. Hepiniz çok mutlusunuzdur. Güzel bir sene geçirmişsinizdir. E, umarım bundan sonrası için burada çok daha fazla aktif oluruz hep beraber. Evet ve bence şu an günümüzde hepimizin problemi verimsizlik ve ertelemek diye düşünüyorum. E, umarım hepimizin çok daha verimli ve ertelemekten kurtulduğumuz bir yeni yıl geçiririz. Sizleri çok seviyorum. Linoş da birazcık sanırım mızıldanmaya başladı. Şu anda uyuyor. Linoş'un yanına dönmek üzere sizleri kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.